Evet. Gülnaz'a teşekkür ediyorum. Gülnaz'cığım teşekkür ederiz.
Beyaz, son olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle hayatım.
Ya seni çok seviyoruz. Öncelikle çok bekledik yani. Çok güzel programın. Bomba gibi, her şey çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rümeysa, Sema, Ayşem, Birsen, hepimiz senden bol bol selam ve öpücük bekliyoruz. <laughs> Ve iyi akşamlar demek istiyoruz.
Hepsine buradan selamlar, hürmetler. Ben de iyi akşamlar diliyorum, iyi geceler diliyorum. Rize'ye de selamlar. Efendim, şimdi çekiyor musun bak İlker'i çok seven orada.
<laughs>
Evet. Arkadaşlarımız var. Hepsi birbirinden güzel.
Mesai arkadaşlarım, meleklerim, teşekkür ederim.
Hocam orkestranın arasında programın yavaş yavaş sonlarına geleceğiz. Orkestranın arasında senin ekip bir yer değiştirin Ulu bence.
Evet.
Çünkü O Ses Türkiye'den iki tane senin seçtiğin arkadaşı vokalist mi yaptın kendine? Yok. Burada Yeşim kim vardı burada?
Evet. Ya Yeşim de var, Umur da var ama ben geçen sene O Ses Türkiye'de iki tane finalist olan arkadaşımızı Fatma İşcan ve İbrahim Şevki'yi ekibe aldım, gruba aldım.
Yeşim de var. Bir bakayım Fatma İşcan. Evet Fatma, İbrahim.
Fatma Hülya Avşar'ın finalistiydi kendisi.
Harika. Bir alkışlayalım onları.
Ve onları özellikle bu akşam buraya getirdim. Belki geçen sene seyredemeyenleriniz olmuştur. Belki onların performansını göremeyenleriniz olmuştur. Hakikaten iyi ki o yarışmada bulunuyorum. İyi ki O Ses Türkiye'de varım ve iyi ki Fatma'yı ve İbrahim'i tanıdım. Çünkü çok ama çok özel sesler. Onları da ben sahneye davet etmek istiyorum müsaadenle.
Olabilir. Ne demek seve seve. Ama bir dakika. Burada mı söyleyecekler? Orada daha rahat mikrofonlar yanlarında daha rahat söyleyemezler mi? Sen bilirsin.
Yani burada söyleseler daha...
Buraya çıkartamıyoruz da onun için.
Anladım, tamam, eyvallah, okey.
Şaka söylüyorum ben.
Ne bileyim ya.
Gel gel Fatma gel. İbrahim sen kaldı. Fatma gel. Gel İbrahim'cim gel. Bu arada Yeşim Vatan burada. O her zaman bizimle.
Evet, eşime.
Harikadır. Sağ ol Yeşim'cim. Mustafa Sandal'ın orkestrasına kocaman bir alkış alalım unutmadan.
İbrahim, sen istiyorsan köşede bekle.
Gel, gelin böyle. Gelin.
Ne yapayım ben, kalkayım?
Gelin böyle buradan gidiyorsunuz.
Böyle.
Hadi bakalım şöyle yavaş yavaş. Mikrofonunuz var mı? O da yok. Öyle gelmişler.
Yalnız bir şarkıyı yani ikiye böldük.
Evet. Ayrı ayrı.
Yarısını Fatma söyleyecek, yarısını İbrahim söyleyecek.
Mikrofon?
İbrahim sen bence bekle.
Mikrofon yok.
Sen
İbrahim gel.
Mavi
bekle.
Gel.
mikrofonla yeşil mikrofonu açalım. Ah, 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 ah.
Sey.
Hangi parça?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.